yirminci sorudayım. Yine bakın görsel vermiş bize, çok tatlı olmuş. Bizim çizmemize gerek yok. Yine bir topum var. Her zıplayışta bir önceki yüksekliğinin dörtte üçü kadar. Buradan. Yani bu arkadaş şöyle. Bu birinci düşüş. Zıpladım. Dörtte üç kadar zıpladım. Düştüm. Bu ikinci düşüş. Hop zıpladım. Ve bu üçüncü düşüş. Ve zıpladım. En son dörde gidiyor. Bakalım ne soracak bana. Üçüncüyü soruyormuş. Hemen şöyle aldım. Diyor ki üçüncü zıplayışta seksen bir santim. Yani şurası seksen birmiş. Yani soru benden aslında geriye doğru gitmemi bekliyor. Yani ben e, birçok şekilde çözebilirim aslında soruyu. Yine başlangıçta e, derim ki her seferinde dörde böleceğim ve üç ile çarpacağım bir şey seçmem lazım. Yani kaç defa dörde böleceğim? bir, bir, iki, üç defa dörde bölünebilen. O zaman dört çarpı dört çarpı dörtten altmış dört birim seçebilirim ben yüksekliğimi. Gel seçeyim. Diğer türlü de göstereyim ama. altmış dört birim yüksekliğim olsun. Nereden anladım altmış dört birim olabileceğini? Başka şeyler de olabilir tabii ki. Ama ben üç defa dörde böleceğim bu arkadaşı. dört, dört, dört. dört çarpı dört on altı. on altı çarpı dört altmış dört. Umarım anlaşılmıştır bu. Geldim, hop dokundum. Yere dokundum. altmış dördü dörde böldüm. on altı, üç ile çarptım kırk sekiz. Artık kırk sekiz birim yükseklikteyim. Hop düşüyorum yere, düştüm, düştüm, düştüm. İkincideyim şu anda. kırk sekizin dörtte üçü. kırk sekizi dörde böl. on iki. üç ile çarp otuz altı. otuz altıdayım. Artık sonuncuya. Düşüyorum, düştüm. Şimdi dörtte üçü. otuz altının dörde böldüm. dokuz. dokuz kere üç kaçtır? on iki. Yalan. yirmi yedidir. yirmi yedi birim seksen bir santim. Bu anlaşıldı umarım. Şimdi yirmi yedi birim seksen bir santim. Ben ne yapacağım? Bir birimine ihtiyacım var. Hadi seksen biri yirmi yediye böl. üç santim olur. Benden başlangıç yüksekliğini soruyor. Yani altmış dört çarpı üçten, çünkü bir birim üç santimdi. on iki elde var bir. altı kere üç on sekiz. on dokuz. Bu topumuz yüz doksan iki santimetrelik yükseklikten aşağıya bırakıldı. Eğer ben seksen birden gitmek zorunda kalsaydım geriye doğru, normalde dörde bölüp üç ile çarpıyordum ya. Tersten bu sefer dört ile çarpıp üçe bölecektim. dört ile çarpıp üçe bölecektim. dört ile çarpıp üçe bölecektim. Yine yüz doksan ikiye ulaşabilirsin. Dene bunu, yapamazsan yine üzerine konuşuruz.